Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyid Medet ya Sultan Evliya Medet. Tarikatına sohbe ve hayru fi cemiyah. Allahu Teala meclisimize hayırlara vesile eylesin. Razı olduğu meclisler zümresine ilhak eylesin inşallah. Evet, Ömer Halveti Hazretleri on dördüncü yüzyılda Hazar Denizi civarında, bugünkü İran topraklarında dünyaya teşrif etti. Ailesi aslen Şirvanlıdır ve tasavvufla hemhal olan bir ailedir. Hal böyleyken yine de Ömer Halveti Hazretleri gençlik yıllarında daha çok askerliğe meyletti mübarek ve İlhanlıların ordusunda süvari olarak görev yapmıştır. Bir gün mensup olduğu askeri birlik düşman askerlerinin baskınına uğruyor. Herkes bir taraflara kaçıştırıyor hayatını kurtarmak için. Ömer Halveti Hazretleri de çaresiz atıyla bir yöne doğru koşturuyor. Düşman askerlerini atlattıktan sonra <laughs> bu defa da eşkıyalar onu fark ediyorlar. Peşine takılıyorlar. Onu bir yerde artık iyice etrafını kuşatıp sıkıştırıyorlar. İşte o zaman iyice çaresizlik hissettiği bir anda Ömer Halveti Hazretleri kalbine, gönlüne ailesindeki dervişler geliyor. Ailesindeki meşayih-i kiram gönlüne düşüyor ve onlara tevessül ederek Allah'tan yardım istiyor. Tevessülün bereketiyle Allahu Teala'nın yardımı da anında ona ulaşıyor. Etrafını saran eşkıyalar bir bir çırpınarak yere düşmeye başlıyorlar. İşte bu hadiseden sonra Ömer Halveti Hazretleri bütün her şeyle birlikte tasavvufa meyletmiştir. Yani her şey onun hayatında tevessül ile başlıyor. Bugün birçok Müslümanın sıkıntı çektiği, sınıfta kaldığı bir mevzu tevessül. Zannediyorlar ki tevessül Allah'tan gayrısından istemektir. Haşa. Halbuki isminin dediği gibi tevessül vesile kılmaktır. İstediğin yine Allah, maksadın yine Allah, dua ettiğin yine Allah Celle Celaluhu. Ama Allahu Teala'nın katında kadru kıymeti olan bir kimseyi kendine vesile ediyorsun.
Hazreti Adem Aleyhisselam iki yüz yıl tövbe etti. iki yüz yıl boyunca gözyaşı döktü. Allah tövbesini kabul etmedi. Ta ki Muhammed Aleyhisselam'ı kendisine vesile kılana kadar. Bir hakkı Muhammed'a dedi. Cenab-ı Hak buyurdu, ey Adem, ben Muhammed Aleyhisselam'ı dünyaya göndermeden sen onu nereden bildin? Ya Rabbi, bana ruh üflediğinde ben gözümü açtığımda ilk gördüğüm şey arşın sütununda La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ismini isminin yanına yazdığın, senden başka bir ilah olmadığına göre bu ancak senin en sevdiğin, işte katında en çok kadir kıymeti olan kulun olabilir. Onun hakkı için beni affet dedi. Allah iki yüz yıl sonra Adem Aleyhisselam tövbesini kabul etti. Efendim bu rivayet sahih mi? Şimdi bir de öyleleri var. Zayıf hadis mi? Mevzu hadis mi? İmam Suyuti Hasaisi Nebeviyesinde, İmam Beyhaki Delail Nübüvvesinde, Hakim Müstedrik'inde, İmam Tabarani Evsat'ında, İmam Kastalani Mevahib-i Ledünniyesinde, daha nice hadis kitaplarında sahih olarak bize alimlerimiz tarafından rivayet edilmiştir bu rivayet. Kaldı ki Kur'an-ı Azimuşşan'da zaten değerli gençler tevessüle dair onlarca misal var. Onlarca delil var. Bakın İsrailoğulları nasıl bir kavim olduklarından bahsetmeye gerek yok artık. Dindar, dinsiz, herkes ne mal olduklarını gördü, biliyor yani. Allahu Teala işlemiş oldukları günahlar sebebiyle onları biliyorsunuz çöl hayatına mahkum etti. Dediler ki çölde yani rızık bulmak zor. Allah bize rızık versin. Cenab-ı Hak onlara bıldırcın etiyle kudret helvası ihsan etti. Sonra dediler ya çölde su bulmak da zor. Su istediler. Allahu Teala on iki tane pınar akıttı onlar için. Her kabileye, on iki kabile İsrailoğulları, her kabileye ayrı bir su akıttı Cenab-ı Mevla. Sonra dediler ya işte hep aynı cins yemek bize zor gelir. Soğan olsun, sarımsak olsun, mercimek olsun. Sonra da türlü türlü yemekler istediler. Her defasında Cenab-ı Hak nihayetinde onların isteklerini yerine getirmiştir. Her defasında. Layık oldukları için.
Onca şımaraklığa, onca zulme. Niçin Cenab-ı Mevla onlara bunları ihsan etti? Çünkü her defasında Musa Aleyhisselam'ı tevessül etti. Ey Musa, Rabbine dua et, bize rızık versin. Ey Musa, Rabbine dua et, bize su versin. Bak tevessülün bereketini görüyor musun? Bu bize bir şeyler anlatması lazım. Yusuf'un kardeşleri onu kuyuya attılar. Sırf hasetlerinden. Hem Yusuf Aleyhisselam'a zulmettiler, hem babaları Yakup Aleyhisselam'a zulmettiler. İki büyük peygambere. İşin nihayetinde Yakup Yusuf'una kavuştu ve kardeşleri dediler ki, babacığım bizim için Rabbine dua et, bizim için mağfiret dile, Allah bizi affetsin çünkü çok büyük bir günah işledik. Yakup Aleyhisselam da bunu yapacağını söylüyor onlara. Sizin için Rabbime istiğfar edeceğim. Ve Cenab-ı Hak Yusuf'un kardeşlerini biliyorsunuz affetmiştir. Hatta bazı rivayetlerde peygamberlik bile ileride vermiştir diye rivayetler bile var yani. Ama affoldukları ittifakla kabul ediliyor. Tevessülün bereketi. Ey Habibim, Nisa suresinin ayetlerinde günah işledikleri zaman sana gelselerdi, sen de onlar için Rabbinden mağfiret dileseydin, Allah'ı çok tevvab ve çok rahim bulacaklardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahirete irtihal etti. Bu ayeti bir gün nasıl uygulayacağız? İnnemel ulema varisetun enbiya. Resulullah'ın varisleri Allah dostlarıdır. Tarikatta tövbe almak bu demek işte kardeşim. Şeyhe tövbe etmiyorsun. Tövbene şeyhini vesile kılıyorsun. Aynı ayet-i kerimede emrolunduğu gibi. Onun bereketiyle, onun vesilesiyle tövbeni tutman için, bir nasuh tövbesi nasip olması için onu tövbene şahit tutuyorsun. İslam'dan gayrı bir şey değil, şeriattan gayrı bir şey değil. Tevessül de değil, tasavvuf da değil. Ya. Ömer Halveti Hazretleri işte bu tevessülüyle o durumdan kurtulduktan sonra niyet etti, döner dönmez eve hemen teslim olacağım amcama. Amcası Şeyh Muhammed Ahi Hazretleri. Muhammed Ahi El Halveti Hazretleri. O da Halveti çok sevdiği için Halveti künyesiyle anılır. Halveti silsilesi gençler Hazreti Ali Keremallahu Vece Efendimiz, Hasan-ı Basri, Habib-i Acemi, Davud-u Tayi, Maruf-u Kerhi, Sırrı Sakati, Cüneyd-i Bağdadi bu yoldan diğer cehri yollar gibi bu yoldan geliyor. İbrahim Zahid Geylani Hazretlerinden Muhammed Ahi Hazretlerine, oradan da Ömer Halveti Hazretlerine geçmiştir silsile. yirminci halka Ömer Halveti Hazretleri. Ve işte bu niyetle eve dönerken ilk karşısına çıkan da amcası oluyor. Dervişlerle böyle sahrada sohbet, sohbet ederken görüyor onları. Hemen halkaya oturuyor ve orada teslim oluyor Ömer Halveti Hazretleri. Terbiyesini ondan almıştır. Zikir talimini ondan almıştır. İşte bu seyr-i sülük günlerinde bir gün dağlarda böyle zikrederken mübarek içine böyle bir duygu geliyor ya işte hani Allah'a hamdolsun zikrediyoruz. İşimiz gücümüz zikir. Hani dünyalık bir şeyle meşgul olmuyoruz. Böyle bir duygu geliyor içine. Tabii nefis oradan yani bir şeyler koparma derdinde. Anında yine himmetle Allah'ın yardımı kendisine yetişiyor. Bir kimseyi görüyor. Bakıyor ki böyle ağaca ayaktan asılmış Allah'ı zikrediyor. Etrafında da hayvanlar, vahşi hayvanlar toplanmış. Onu dinliyorlar. Ömer Halveti Hazretleri şaşıyor tabii. Bunlar neyin nesidir? Soruyor efendi hani. Diyor ya ben oturarak Allah'ı zikrettim, yürüyerek Allah'ı zikrettim, koşarak <laughs> Allah'ı zikrettim. Her halde Allah'ı zikrettim. Bir böyle zikretmemiştim, bir de öyle zikredeyim. Dedim ondan kendimi ayaklardan böyle astım. Bu şekilde zikrettim. O zaman anlıyor ki Ömer Halveti ya bu yolun sonu yok yani. Kendine beğenme şeyine gitmeyeceksin yani. Bu işin sonu yok. Ve e, nefsin bu kıpırdanmasını gördüğü için halvete giriyor işte bundan sonra. Tabii ki izinle, desturla. kırk defa peş peşe halvet etmiştir. Ömer Halveti Hazretleri. kırk defa peş peşe halvet etmiştir. Yani kırk kere kırk, bin altı yüz gün aralıksız halvet etmiştir. Halvet ettiği de ağacın kovağının içine. Yani ağacın bir boşluğu bulduğu zaman mübarek onun içerisinde halvetini yapmıştır. bin altı yüz gün. En son halvetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte o halveti künyesini kendisine veriyor. Dört terkli bir tacı şerif veriyor kendisine. Halvetilerinde mührüdür o tacı şerif. Üzerinde dal harfi yazılı. Yani Muhammed ismi şerifinin son harfi. Buna tabi derin hikmetler var, manalar var. Onu veriyor Ömer Halveti Hazretlerine.
Halvetten çıktığı zaman ağaç da onun peşinden gelmiştir. <laughs> Mübarekin yani velayeti de bu şekilde zahir olmuştur herkese. Sonra dur diyene kadar ağaç onu takip etmiştir. Halvetten sonra. Bilhassa yani Halvetiye tarikatında gençler yani dört ölüm üzerine terbiye anlatılır. Mevti ahmer, kırmızı ölüm, mevti esved, siyah ölüm, mevti ebiyat, beyaz ölüm ve mevti ahdar, yeşil ölüm. Bu dört ölümle ölmedikçe derviş olarak dirilemezsin. Ömer Halveti Hazretlerinin nasihati. Yani bu renklerle değerli gençler tasavvufta çok şey anlatılır. Bunu da biz öğrenmek durumundayız. Yani işte Rifailer niye siyah giyer? Bedeviler niye kırmızı sarık sarar? Şeyhe niye kırmızı post serilir? İşte Mevlevilerin tennuresi niye beyazdır? Niye Elf-i Nemet adında siyah bir kemer bağlarlar? Bunların hepsinin ayrı ayrı manalar var. Tasavvufta renklerle birçok şey anlatılır. Bunları öğrenmek durumundayız. Letaiflerin nuru da mesela kalbin, kalp letaifinin nuru kırmızı veya sarı olarak zuhur eder. Letaif-i ahfanın nuru yeşil olarak zuhur eder. Bunların manalarını derviş bilmesi lazım. Bunun çünkü seyrinde bunlarla karşılaşacak her rengin bir hususiyeti var. Hem zahiri hem batini. Buna ilmi elvan derler. İlmi elvan derler. Sarı renk insanın iştahını açar. Aslında Kur'an-ı Kerim'de buna işaret var Bakara suresi. Hani İsrailoğulları e, inek kesmek istediklerinde rengini soruyorlar. Allahu Teala da sarı renk olsun, görenin içini açsın. Hani böyle iştah açan sığır kurban edecekler ya, o renkte olsun. Bak bugün büyük gıda şirketleri hep logolarında sarı kullanırlar. İşte McDonald's olsun, Burger King olsun. Amblemlerinde sarı vardır. Bak bunun içindir. Restoranta girerseniz ışık böyle sarıya yakın, çok böyle sert beyaz ışık olur. Duvarlar sarı olur. Çok yemen içindir o.
Bak nasıl iyi kullanıyor. Doktor beyaz giyer. Çünkü beyaz nötr bir renktir, durağan bir renktir. Hani gören bir böyle durur, tepki vermez. Göze ve beyne en az sinyal gönderen renktir. Hasta bir dinlesin diye. Tabii hijyenik bakımından da beyaz giyiniyor ama bu yönü de var. Teslim olmak isteyen bir adam niye beyaz bayrak sallıyor? Ateş etmesinler diye. Bir dursunlar diye. Anlatabiliyor muyum? Doktorlar bütün gün beyazla dolaşır, ameliyata gireceği zaman yeşil giyer. Niye? Çünkü gözü en az yoran renktir. Gözü yormaz. Ameliyata girecek, göz yorulacak. Dolayısıyla iştahsızlık çeken işte sarı giyinsin. Ee, veya işte hani bundan çok bir şekilde duvarlar vesaire hani bu şekilde bundan. Efendim gözü yorulan işinden dolayı çok yeşil giyinsin. Bak zahiri şeyleri böyle. Anlatabiliyor muyum? Hani mavi de e, yine böyle karanlık e, mavi de gözü yormaz. Bir de manevi tabii ki hani bunların manası var. Manevi manası var. Şimdi yeşil dedik. Şeyh Efendi Hazretleri ne kadar bu mesele üzerinde duruyor değil mi? İdris Efendi bilir. Yeşil, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı temsil eden renk. Osmanlı'da yeşil çorap, yeşil ayakkabı yasaktı. Hürmeten. Hatta İran'a elçi göndermiştir. Sırf bu meseleden dolayı. Siz yeşile hürmet etmiyorsunuz. Yeşile hürmet edin diye elçi göndermiştir Osmanlı. Çünkü muttakiine ala refrefin hudrin ve abqariyin hisan, Rahman suresinde buyuruluyor ya. Cennettekilerin yastıkları ne diyor Allah? Yeşil diyor. Ve yelbesune siyaben hudra. Elbiseleri yeşil diyor. Cennet elbisesi yeşil. Şeyh Efendi Hazretleri onun için yeşil giyinin. Hani melaike size rahmet nazarıyla bakar. Bak manevi boyutu böyle. Şimdi tuvaletin kapısını yeşil yapıyorlar. Allah muhafaza etsin. Ne büyük manevi zararları var. Ya orası hups, habais meskeni. Bunlar yeşile görünce saldırgan olur. Sana manevi zarar verirler oraya girdiğin çıktığın zaman. İşte renkleri hani bu açıdan öğrenmemiz lazım. Hem zahiri hem batini, hem zahiri işlerimizde kullanmamız, hem manevi işlerimizde kullanmamız için. Siyah, Hazreti Ali Keremallahu Vecehe'nin velayet nurudur. Siyah. Ha. Kabe'nin örtüsü siyah, Hacerül Esved siyah. Hazreti Resulullah'ın sırtındaki nübüvvet ruh, nübüvvet mührü siyah, siyah ben.
Mehdi Aleyhisselam'ın sancağı siyah. Allah'ta yok olmayı temsil eder. Vahdeti vücudu temsil eder. Beka billah'ın rengidir. Siyah. Hani düşün rengarenk. Çünkü siyah bütün renkleri emer, hiçbirini yansıtmaz. Yok olursun. Renkli bir elbiseyle dışarıya çık diyelim. Kırmızı bir elbiseyle dışarıya çıktı bir kimse. Kırmızı mıdır hala zifiri karanlıkta o elbise? Simsiyah. Siyah onu emmiştir, yok etmiştir. Bütün insanların göz rengi ne olursa olsun göz bebeği siyahtır. Bu alemi o siyahtan, yani o yoklukta, aslında yokuz yani. Yokluktan seyrediyoruz bu alemi. Siyahın içerisinden seyrediyoruz. Hepsinde böyle hikmetler var. Mübarek de işte ölümü, yani bu tasavvufta çok çok karşımıza çıkan bir mevzu. Renklerle birçok şey anlatılır. Mübarek de dört ölümü renklerle anlatmıştır. Ee, yani mevti ahmer dediği, kırmızı ölüm dediği riyazet ve mücahededir mübarek. Halveti tarikatının dört ana esası diyelim bunlara. Yani nefsin istediklerini yapmamak, istemediklerini ona zorla yaptırmak. Riyazet ve mücahede. Mücahede. Mübareğin e, beyaz ölüm dediği mevti ebyat, bu da helalin bir kısmından, fazlasından kaçınmak. Yani killetu e, menam, killetu ta'am, yani az yemek, az uyumak, killetu kelam, az konuşmak, zikri müdam, fikri tamam demişler. Yani helalin fazlasından da kaçınmak. Beyaz ölümde bunu anlatmış. Efendim e, siyah ölüm ve yeşil ölümle de rızayı anlatıyor mübarek, yeşil ölümle ve siyah ölümle de bela ve musibetlere sabretmeyi. Yani şükür ve sabır. Nisfu iman, imanın yarısı şükür, yarısı sabır. Nisfu sabır, nisfu şükür. Bunları anlatıyor mübarek. Evet, e, Halvetiye tarikatı gençler en çok kola sahip olan tarikattır. Şazeli tarikatıyla birlikte. elli sekiz tane kol tespit edilmiştir Halvetiye tarikatı. Yani Sinaniye, Mısriye, Ahmediye, Şemsiye, e, yani çok çok fazla şeyler var. Şabaniye, efendim Sinaniye.
Birçok kollar var. elli sekiz tane kol tespit edilmiş. Ee, Anadolu'da birçok işte tanıdığınız Evliyaullah Hayrettin Tokadi Hazretleri gibi, Şaban-ı Veli Hazretleri gibi, Niyazi Misri Hazretleri gibi Halveti meşrebindendir. Anadolu'da da çok yaygın olan bir tarikattır. Tarikatın merkezi Azerbaycan diyebiliriz. Ee, Mübarek'in kabri de zaten orada. Ömer Halveti Hazretleri. Halvete girdiği ağaçın dibine gömülmüştür. E, tarikat oradan e, Şeyh Yahya Şirvani Hazretlerinin e, vesilesiyle oradan yayılmıştır. Yani Azerbaycan'ın da mayasında tasavvuf var. Yani Yunus Emre diyor ya mübarek bir şiirinde, gezdim Rum'u, Şam'ı, yukarı illeri. Yukarı illerden kastı Azerbaycan. Ee, Yunus Emre gittiği yerde zaten iz bırakan bir dervişlerin sultanı mübarek. Onun için her yerde kabrini bulursunuz. Yunus Emre aslında makamdır o. Azerbaycan'da da bir tane kabri var işte bu sebepten dolayı. Yunus Emre Hazretleri. Oralara gitmiştir yani. Evet. E, yani Yahya Şirvani Hazretlerinden sonra Halveti tarikatı Azerbaycan'dan Anadolu'ya doğru yayılmıştır. Darb-ı Esma diye zikirleri var. Efendim Devran diye zikirleri var. Ee, Virdi Settar meşhurdur. Onu okurlar. Tevhid zikri yaparlar. Ee, Esma-i Seba denilen yedi esma, bunlar yapılır. Ee, yani Anadolu'muzda da hala gayet yaygın cerrahi kolu da var. Halvetilerin bir gün belki en meşhur kolu. Ee, Halvetiye tarikatı kısacası böyle diyelim. Varsa aklınıza gelen bir şeyler, ben böyle kısadan geçmiş olayım. Evet, inşallah bir şey atlamadık.